Ha ha ha, bulduğum şeye de bakın. Bunu hemen bizim çocuklara göstermem gerek. Bizim resimlerimizi koymuş birisi buraya. Vay baykuş kız. Bana ilk bundan bahsettiğinde sana inanmamıştım. Gerçekten de resimlerimiz var burada. Acaba kim koydu? Hey çocuklar, burada ne yapıyorsunuz? Film başlamak üzere. Koşun hadi koşun. Afişin başında oyalanmayı kesin. Tamam tamam koştuk. Kızma amca. Hadi koşun yürüyün. Vay canına, bu da ne? Gerçekten bizim filmimiz varmış. Çocuklar çok üzgünüm. Sadece bir kişilik koltuk kalmış. Kim oturacak? Sen otur baykuş kız, ben ayakta da izlerim. Sen otur kedi çocuk, ben zaten havaya oturabiliyorum. Uçabiliyorum ya, bak böyle. Ben böyle izlerim. Oo iyiymiş, bu özelliğini çok kıskandım. Tamam ben oturuyorum o zaman. Hadi filmi başlatın. Film başlamadan önce patlamış mısırlarınızı almayı unutmayın çocuklar. Patlamış mısırsız film mi olur? Hadi herkes patlamış mısır alsın. Patlamış mısır alan yok mu? O zaman film başlıyor. Hazır olun. Herkes yerlerine otursun. Tamam. Herkes yerine oturduysa filmi başlatıyorum. Hey, o da ne? Biz bir tane koltuğu boş bırakmıştık. Satamamıştık ama görüyorum ki o koltukta birileri oturuyor. Hey, in bakayım. Filme kaçak seyirciler girmiş. Görevli, ne yapıyorsun sen burada? Ne? Kaçak mı? Ben patlamış mısır satıyordum. O arada girmiş olmalılar. Biz kaçak girmedik. Bu adam zorla bizi içeri soktu. Ne? Görevli bey, duyduklarını dediyor musun? Dediklerini duyuyorum Romeo. İftira atıyor. Bana mı güveniyorsun, ona mı güveniyorsun? Hmm, kararsız kaldım şimdi. İkinizi de kovuyorum. Defolun buradan. Tamam Romeo, gidiyoruz. Kızma bize. Şey, bu koltuk boş ya, acaba nereden satın alabilirim? Bu filmi çok merak ettim çünkü. Benden satın alabilirsin. Sana on lira çünkü kaçak girdin sinemama. Ayrıca patlamış mısırı da görevli arkadaştan alabilirsin. beş liraya satıyordu tanesini, değil mi? Bir paket beş lira, değil mi? Evet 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 aynen öyle ama beni kovduğun için artık ona patlamış mısır satamam Romeo. Patlamış mısır satma işini de sen yapacaksın artık. Beni gerçekten kovduğuna emin misin? Söyle bakalım bana. Hmm, patlamış mısır satacak başka birini bulmam gerekecek. Bu kadar kısa sürede patlamış mısır satacak bir satıcı bulamam. Tamam, seni geri işe alıyorum. Patlamış mısır işini sen yapacaksın bundan sonra. Kedi çocuk, paramı ver bakalım. Sana bu koltuğu satıyorum. Koltuğu da düzeltelim. Bak, en güzel koltuktur. En güzel buradan izlenir. Diğerleri aşağıdan izleyecekler. Gözleri bozulacak. Sen tam karşısından izleyeceksin. Üstelik bak, sırtın hava alsın diye burada kalpli boşluklar bile var sandalyede. Ayrıca patlamış mısırını koyabilmen için önünde masası da var. Tamam Romeo, satın alacağım dedim zaten. İyi, parayı versene. Senin yüzünden diğer seyircileri bekletiyoruz. Tamam Romeo, ne bağırıyorsun? Tamam, getiriyorum. Müşteri memnuniyeti sıfır. Bana bağırıp çağırıyorlar sürekli. Onların sinemasından film izlemek istemiyorum. Ama filmi de çok merak ettim. O yüzden bir şeyler yapacağım şimdi. İşte oldu. Buradan orayı çok net görüyorum. Onlar buraya baktığında da hemen böyle geri çekinip saklanırım. Bakın.
Tam gözümün önünde. Filmi başlatsınlar da izleyelim artık. Şu kedi çocuk gelsin de filmi başlatalım artık. Paramı vermeden filmi başlatmayacağım. Bu arada. Hey sen! Filmi ne cüretle izlemeye çalışırsın? Parasını verdin mi? Aa, paralı mıydı Romeo? Kimse bana paralı olduğunu söylemedi. Şu satıcı amca sadece çabuk içeri girin film başlayacak dedi. Ben de girdim. Bak sen! Ne biçim bir satıcısın sen? Neden bedavaya seyirci alıyorsun? Bizi batırmaya mı çalışıyorsun? Allah bilir şuradaki seyircilerden de para almamışsındır. Hey siz! Para ödediniz mi? Film izlemek için. Ödedik Romeo, bizi tanımıyor musun? Aynı evde yaşıyoruz ya. He doğru. Evimiz de orada hatta. Sizi bana ödediniz hatta direkt. Tamam. Sizin açınızdan bir sıkıntı yok. Siz izleyebilirsiniz. Hadi Romeo, filmi başlat. Sabahtan beri burada bekliyoruz. Tamam, filmi başlatacaktım. Önce ne yapacaktım ben? He sen kovuldun. Ne? Neden beni kovuyorsun tekrardan? Bu yaptığın haksızlık. Bir tane daha seyirciyi bedavadan içeri almıştım. Bak bu itiraf etti. Ama bu beni kovman için geçerli bir sebep değil ki. Az önce beni geri işe almıştın. Patlamış mısırları kim satacaktı? Söyle bana. Tamam doğru. Patlamış mısırları getir. Baykuş kız, filmi izlemek ister miydin? O on lira sana. Bir de patlamış mısır istersen patlamış mısır da beş lira. Olur Romeo, çok isterim. Bu zaten en sevdiğim film. Tamam o zaman git kedi çocuğu da çağır, parayı getirin izleyin. Tamam. Hey kedi çocuk, burada ne yapıyorsun? Heh, ay korkuttun beni baykuş kız, neden birden arkama geliyorsun? Burada ne yaptığını anlamaya çalışıyorum. Baykuş kız, kimseye söyleme ama, tamam mı? Tamam kedi çocuk, benden sır çıkmaz. Romeo bana çok kötü davrandığı için onun sinemasına gitmek istemiyorum. Bana bağırdı çünkü. O yüzden buradan gizlice izlemek istiyorum. O filmi çok merak ettim çünkü. İçinde gerçekten biz var mıyız sence? Bence varız. Romeo bana iyi davrandı. Onun için ben parasını ödeyeceğim. Bir de şuradan izleyebilir miyim acaba ben? Evet, çok net gözüküyor. Buradan izlemek varken neden gidip Romeo'ya para vereyim ki? Ama patlamış mısır yiyecektim. Neyse kedi çocuk. Ben gidiyorum. Sen de gel bence. Patlamış mısır yersin. Of ya. Beni en hassas noktamdan vurdun. Tam da karnım acıkmıştı. Patlamış mısırla da film izlemek ne iyi gider. En iyisi gideyim. Al Romeo, param bu kutunun içinde, tam on beş lira. Ha, kedi çocuk yok mu? Belki gelemeyebilirmiş. Tamam o zaman kedi çocuğa verdiğimiz sandalyeye oturabilirsin. O hala boş. Teşekkürler Romeo. Bu arada patlamış mısırın da parasını ödedim. Patlamış mısır verecek misiniz? Evet evet. Patlamış mısır işçimizi kovmadık. Evet, hemen sana patlamış mısır getiriyorum. Hey Romeo, parayı getirdim. Hadi koltuğumu verin bana, bir de patlamış mısırı. on beş lira getirdim. Bu kutunun içinde, inanmıyorsan sayda bak. Eee şey kedi çocuk. Üzgünüm ama boş koltuk kalmadı. Yerde oturabilir misin? Nasıl ya? Nasıl boş koltuk kalmadı? Sen bana yer ayırtmamış mıydın? Ayırtmıştım da. Sen gelmedin, sonra baykuş kız geldi. Ve o satın aldı. Sen de bu kadar gecikmeseydin. Nereye gittin?
Buna verecek bir cevabım yok Romeo ama bana başka bir koltuk yapamaz mısın? Neden benim koltuğumu satıyorsun ya? Küstüm sana Romeo. Paramı geri ver. Of, patlamış mısır yemek istiyordum ama ben. Tamam, patlamış mısırını alabilirsin. Koltuğunun parasını da geri al. Patlamış mısırcı ustaya parasını verirsin ama. Tamam. beş liraydı değil mi patlamış mısır? Evet. Bir de şey, koltuk yok ya burada. Ben parasını versem uzaktan izlesem olur mu? Kendime rahat bir yer buldum da. Neresiymiş? Bak şu dağların tepesi var ya. Heh, işte tam burası. Hmm. Bu bilgiyi verdiğin çok iyi oldu. Demek kaçak izleyiciler oradan izliyor. Filmi kaçak izlemeye çalışanları yakalayacağız. Sonra da onları kafese atacağız. Romeo, ben orayı sana şey için söyledim. Ben oradan izleyebilir miyim diye. Parasını verirsen o istediğin yerden izleyebilirsin. Tamam Romeo, parayı alın. Ben patlamış mısır alacağım şimdi. Patlamış mısırcı amca, ne oldu burada? Hiç sorma kedi çocuk ya. Romeo beni işten kovunca sinirlendim ve arabayı tekmeledim. Patlamış mısır mı almaya geldin? Evet. Bana birazcık patlamış mısır ver de gideyim şuradan filmi izleyeyim artık ya. Canım sıkıldı. Tamam ama önce baykuş kıza vermem gerek. Çünkü önce o sipariş etti. Of baykuş kız. Her şeyde önüme geçti.